Evet arkadaşlar selamlar. Sare'ye şöyle bir hediye aldım. İçinde buff var. Motor buff'ı. Hello Kitty'li. Sare çok istiyordu. Ona bunu aldım. Bakalım sevinecek mi? Durumu ne olacak? Çok merak ediyorum. Sare ne yapıyorsun aşkım?
Yapıyorum.
Bak sana bir şey aldım. Bir hediye aldım sana. Hadi gel hediyeni açalım mı?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar hadi hediyemizi açalım.
Al bakalım.
O O
Oo.
O 1 2 3.
Yırt. 3. Yırt bakalım.
Ay. Ay. Bir sürü şey. Ay.
Ha. Bunları ikimize aldım. Tahmin et bakalım hangileri senin, hangileri benim.
Bu benim.
Tamam.
Bakın şöyle.
Açtıkça tahminde bulun, olur mu? Hangisi senin, hangisi benim diye.
O O 1 2 3. Hello Kitty.
Hello Kitty. <laughs> Çok istiyordun ya böyle bir buff. Bunu tak.
Arkadaşlar bakın şimdi şöyle takılıyor. Bak şimdi burada bir tane delik var. Buradan böyle hop.
Evet. Ay canına.
Ondan sonrasında bu alt var ya.
Evet.
O alttan şöyle alıyorsunuz. Dur, alamadım. Heh. Aldınız. Ondan sonrasında bunu yukarıya hop.
Ay canına.
Böyle yaptım.
Evet. Onu ama tersten yaparsak da ağzında Hello Kitty gözükür.
Ve hem çok rahat. Evet.
Şu anda tersi gözüküyor. Bravo. Kendi başına iyi taktın yine.
Ondan sonrasında böyle yapıyorsunuz. Hop.
Böylece saçınız da hiç bozulmuyor.
İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Şunu şöyle. Uy, kulağımdan çıktı. Ve buff'ımız da böyle. Arkadaşlar şimdi ikinciye geçiyoruz. Burada tam 3 tane daha var.
Ufak.
4 tane var.
Evet.
Burada bu ne ya? Şimdi bak. Burada bir şey var. Ondan şöyle yapıyorsunuz. Ha. Şimdi bakın şimdi. Buradan böyle açtık. Bu arada ben de bunu çok... Aa!
Çok tatlı.
Yani senin aslında Hello Kitty'ye bu kadar sevineceğini düşünmüştüm ama Pikachu'ya sevinmen de...
Pikachu çok güzelmiş.
Pikachu'yu aslında kendime almıştım. Hello Kitty'yi de sana almıştım.
Ama ben bunu çok sevdim.
Tamam, o da senin olsun, sorun.
Bu benim olsun. Kendininkileri buraya koyalım.
Ha, hangisi benim olacak çok merak ediyorum.
Bu çok güzel ya. Şu çok güzel. Bu benim olsun.
O zaten senin.
He.
Onu da sana aldım.
Bu arada ben bunun ne olduğunu anlamıştım. Bakın şimdi şunu şuradan açalım.
Kalp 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 kalp. <laughs>
Bakın şimdi şuradan öyle taktınız. Bunu alıyorsunuz. Bak bu. Ucundan kaldırıyorsunuz. Hop. Taktık. Ondan sonrasında bunu böyle aşağı indiriyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Ondan sonrasında öyle yaptıktan sonra saçınız hem mükemmel oluyor hem de bozulmuyor.
Ya onu.
Bunu sonra.
Onu en son yapalım. Elindekini en son yap kızım. Diğerini aç.
Hayır, bu senin. Bak şimdi böyle bir şey.
Belki de senin olur.
Burası da kapalı ya. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Hoppala.
Öyle değil. He. Ters çevir.
Anladım.
He.
Bunu böyle yapıyorsun.
Arkasından çek onu geriye. Arkadan aşağı. He. Vay, çok yakıştı.
Çok yakıştıysa benim olur.
Senin de olabilir. Bazen sen takarsın, bazen ben olurum.
Hepsi benim olsun.
Şu sonuncusu benim olsun.
Hayır, ben buna aşığım.
Kim o?
Ben bunu biliyorum.
Kim o? Söyle ismini, senin olsun.
İsmini bilmiyorum ama muhteşem bir şey. Ama muhteşem.
Harley Quinn.
Böyle güzel buff şeyleri için bizi takip edin. Hoşçakalın.